Tütün bağımlılığı, kullanan kişinin beyin hücrelerini, yaşamsal fonksiyonlarını ve insan sağlığını olumsuz etkileyen kronik bir rahatsızlıktır.
Tütün kullanımı ülkemizde ve dünyada önemli bir halk sağlığı sorunudur. İçerdiği yüksek nikotin oranı nedeniyle bağımlılık yapma potansiyeline sahiptir.
Dünyada 1.3 milyar insan tütün bağımlısıdır.
Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre dünyada her yıl 8 milyon kişi tütün kullanımına bağlı olarak hayatını kaybetmektedir.
Bu kişilerin 900 bini tütün kullanmadığı halde dumana maruz kaldıkları için yaşamını yitirmektedir.
Türkiye'de her yıl 110 bin kişi sigara içtiği için ölmektedir.
Türkiye'de her 5 dakikada bir kişi sigara nedeniyle ölmektedir.
Sevgili gençler, tütün endüstrisi yıllardan beri size sigara içirmek için çok çaba gösteriyor. Lütfen endüstrinin bu oyununa kanmayın.
Gençler ülkemizin geleceği, tütün endüstrisinin kölesi olmayın.
Elektronik sigara bir tütün ürünüdür. Diğer tütün ürünleri gibi hastalandırır ve öldürür.
Sigara dumanında 6000'den fazla kimyasal madde vardır. Bunlardan 250 tanesi sağlığa zararlıdır. 50 tanesi ise kanser yapıcı etkiye sahiptir.
Katran, karbonmonoksit ve nikotine ek olarak arsenik, amonyak, formaldehit, metan gibi son derece zehirli maddeler içerir.
Tütün ve tütün ürünleri kalp hastalıkları, akciğer hastalıkları, KOAH, mide ülseri ve kanser gibi kronik hastalıklara sebep olur.
Bugünün genç kadınları, yarının anneleri. Tütün ve tütün ürünleri kullanmak sadece sizin sağlığınızı değil, doğacak çocuklarınızın da sağlığını olumsuz etkileyecek. Lütfen unutmayın.
Sigara ve alkolün prematüre doğum riskini arttırdığını biliyor musunuz? Sağlıklı bir nesil için herkesi sigara ve alkolden uzak durmaya davet ediyorum.
Örnek davranışlar sergileyerek çocuklarımızı tütün ürünleriyle tanıştırmayalım. Çocuklarımıza sigaraya benzeyen hiçbir oyuncak, kalem, hediye almayalım. Onları bu tür simgelerle tanıştırmayalım.
Günümüz dünyasında sigara ve diğer tütün ürünlerinin kullanılabileceği alanlar giderek daralıyor. Bugün gelişmiş ülkelerin pek çoğunda parklar, plajlar, restoranların ve kafelerin hem iç hem dış mekanları, üniversite kampüslerinin hem binaları hem de açık alanlarında sigaraya yer yok.
Sigara içmek servetinizle hastalık satın almak demektir. Sevgili gençler, sigarayı bırakmanın en kolay yolu hiç başlamamaktır.
Çevrenizde sigara içen kişileri uyarın ve onlara sigara içmenin zararlı olduğunu anlatın.
Sigara içilmesinin yasak olduğu yerlerde sigara içenleri uyarın.
Bir kez denemekten bir şey olmaz deme, bağımlılığa fırsat verme.
Stresle baş etmenin, sosyalleşmenin ve kendini kanıtlamanın yolu tütün değildir.
Sigara arkadaşınız ya da dert ortağınız değildir. Aksine derdinize dert katar.
Sigara içenler çevresindekilere ve sevdiklerine de zarar verirler.
Genç kardeşim, hala geç kalmış değilsin. Haydi bırakmaya söz verelim. Bırakmak için bir gün belirle, o gün bugün olsun.
Sigarayı bırakmak için Sağlık Bakanlığı Alo 171 danışma hattından destek alabilirsiniz.
Önce kendine hedefler belirle, başaramayacağın hiçbir şey yok.
Etrafındaki hatırlatıcı etmenleri kaldır.
Eğer vazgeçecek olursan balkona çık ve derin derin nefes al.
Seni oyalayacak uğraşlar edin. Mesela spora başla veya resim yap.
Bunları sabırla uygula, asla pes etme.
Unutma, tütünsüz her nefes yeni bir başlangıç, yeni bir hayattır.
Sevgili gençlerimiz, tütün ürünlerinden uzak duralım. Bizler her zaman sizlerin yanındayız.
Kararlıyız, kararlıyız, gençlerimizi koruyacağız. Gençlerimizi korumanın yolu tütün pandemisinin bulaş zincirini kırmaktan geçer. Haydi hemen şimdi sigaranı söndür, yüzümü güldür.
Sevgili gençler, tütüne karşı verdiğiniz mücadelenin farkındayız. Bu konuda yapacağınız her türlü çalışmada sizleri destekliyoruz.
Kıymetli gençler, Yeşilay olarak tütün endüstrisinin gençler üzerindeki baskısının farkındayız. İyi ve sağlıklı nesiller için var gücümüzle çalışıyoruz. Nice sağlıklı nesillere.
Haydi söz verelim, hiç denememeye. Haydi söz verelim, artık bırakmaya.
Kararlıyız, gençlerimizi koruyacağız.